Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ile Azerbaycan Cumhuriyeti Hükümeti arasında enerji ve madencilik alanında işbirliğine dair anlaşmanın uygun bulunduğuna dair kanun teklifinin tümü üzerine Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına söz almış bulunuyorum. Gazi Meclisi saygıyla selamlıyorum. Konuşmama başlamadan önce Sarıkamış Hareketi'nin 106. yıl dönümünde vatanımız, bayrağımız ve milletimiz için Allahu Ekber dağlarında canlarını feda eden aziz şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyorum. Değerli milletvekilleri, coğrafi yönden oldukça özel stratejik öneme sahip olan Azerbaycan Cumhuriyeti, kuzeyde Rusya, kuzeybatıda Gürcistan, güneybatıda Ermenistan, güneyde İran ve Türkiye sınırları arasında bulunmaktadır. Çarlık Rusyası'nın dağılmasıyla 28 Mayıs 1918'de Mehmet Emin Resulzade başkanlığındaki Milli Şura tarafından bağımsızlığı ilan edilen Azerbaycan, 2 yıllık kısa bir dönemden sonra Sovyetler Birliği tarafından işgal edilmiştir. 18 Ekim 1991'de Sovyetlerin dağılmasıyla birlikte Azerbaycan tarih sahnesindeki yerini yeniden alarak bağımsızlığını ilan etmiştir. Ülke 86.600 kilometre karelik yüz ölçümü, 10 milyonu aşkın nüfusu, stratejik konumu, yeraltı ve yerüstü kaynakları zenginliği nedeniyle çok kısa sürede bulunduğu coğrafyanın parlayan yıldızı olmuştur. Yeraltı kaynakları bakımından zengin olan Azerbaycan'da kurşun, çinko, bakır, demir, barit, kobalt, arsenik, mermer, siyanit ve kaya tuzu önemli yeraltı kaynaklarıdır. Azerbaycan'ın en önemli doğal zenginliği ise üretimi diğer kaynaklara göre birinci sırada yer alan petrol ve doğal gazdır. Azerbaycan'da petrol Hazar Denizi'nde, Abşeron Yarımadası'nda, Kür Nehri kıyılarında, Şirvan bölgesinde ve Gence yakınlarında bulunmaktadır. Ticari üretimine başlandığı 145 yılı aşkın süredir ülke ve bölgedeki gelişmelerde anahtar bir rol oynayan petrol günümüzde de yine hem ülke ve bölgedeki gelişmelerin hem de ülkenin temel döviz ve ihraç kapasitesinin en önemli belirleyici faktörü konumundadır.
Azerbaycan ekonomik, siyasi, sosyal açılardan yeniden yapılanma, kalkınma, gelişme ve bağımsızlık adına Hazar enerji kaynaklarından 1994 yılından itibaren faydalanmaya başlamıştır. Enerji kaynaklarının üretim ve dünya piyasalarına ihracına ilişkin çok önemli projelere karar verilmiş, inşa edilmiş ve kullanılmaya başlanmıştır. Değerli milletvekilleri, Türkiye'nin Azerbaycan'la ilişkileri çok boyutlu ve stratejik düzeydedir. Ortak dil, kültür ve tarihten güç alan kardeşliğimize dayalı tek millet, iki devlet ruhuyla tanımlanan ilişkilerimiz her alanda birçok ülkeye örnek olacak seviyededir. Yoğun şekilde devam eden karşılıklı üst düzey ziyaretler ilişkilerin arkasındaki en önemli itici güçtür. İki ülke devlet yetkilileri göreve geldikten veya sembolik öneme haiz gelişmelerin ardından diğer ülkeyi öncelikli olarak ziyaret etmeleri şeklinde yerleşen gelenek malumlarınızdır. Değerli milletvekilleri, 25 Şubat 2020 tarihinde imzalanan enerji ve madencilik alanındaki işbirliğine dair anlaşma ile Türkiye ve Azerbaycan arasında enerji alanındaki mevcut işbirliğinin geliştirilmesi ve çeşitlendirilmesi için bir çerçeve oluşturulması hedeflenmektedir. Bilindiği üzere Azerbaycan ile enerji alanındaki işbirliğimiz geçmişten günümüze gerek milli enerji şirketlerinin karşılıklı yatırım ve faaliyetleri, gerek bölgesel düzeyde katkıları bulunan büyük altyapı projeleriyle her iki ülkenin ekonomilerine katkı sağlayacak şekilde devam etmektedir. Daha önce Bakü-Tiflis-Erzurum doğalgaz boru hattı ve Bakü-Tiflis-Ceyhan petrol boru hattı vasıtasıyla sürdürülen enerji alanındaki işbirliğimiz yine Azerbaycan'dan ülkemize ve ülkemiz aracılığıyla Avrupa'ya gaz iletilmesini hedefleyen TANAP doğalgaz boru hattı ile daha da derinleşmektedir. Böylece Azerbaycan ile enerji alanında işbirliği ülkemiz ekonomisine katkı sağlamanın yanı sıra Türkiye'nin bölge ülkelerinin enerji güvenliğindeki kilit rolünü de güçlendirmiştir.
Diğer taraftan enerji sektörünün dinamik yapısı dikkate alındığında Azerbaycan ile halihazırda hidrokarbon ağırlıklı devam eden işbirliğimizin çeşitlendirilmesi, küresel enerji eğilimlerine uygun olarak yenilenebilir enerji, temiz enerji ve enerji verimliliği gibi alanlarda işbirliğinin derinleşerek sürdürülmesine imkan sağlayabilecektir. Söz konusu anlaşma yeni işbirliği fırsatlarının somut adımlara dönüştürülmesi bakımından bir temel oluştururken iki ülkenin enerji alanındaki işbirliğini artırmasına da vesile olacaktır. Bu itibarla hidrokarbon ve petrokimya, yenilenebilir enerji, temiz enerji ve enerji verimliliği, elektrik, madencilik ve bu alanlarda yapılacak yatırımları da kapsayan ve ülkemizin enerji arz güvenliği ile bölgesel enerji güvenliği çerçevesinde ortaya konulabilecek projeler için öncü nitelikte olabileceği değerlendiren anlaşmanın Azerbaycan ile yüksek düzeyli stratejik işbirliğimiz çerçevesinde onaylanmasının Milliyetçi Hareket Partisi grubu olarak faydalı olacağı kanaatindayız. Değerli milletvekilleri, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi Azerbaycan'ın sevinci bizim sevincimiz, kederi bizim kederimizdir. Bu bağlamda bizler Türkiye Cumhuriyeti olarak kardeş Azerbaycan'ın hep yanında olduk, olmaya da devam edeceğiz. Azerbaycan ordusu topraklarını işgalden kurtarmak için 44 gün süren 2. Karabağ Savaşı'nda büyük bir kahramanlık örneği sergilemiş, işgal altındaki topraklarını kurtarmış ve dünyanın kayıtsız kaldığı zulmü sonlandırmıştır. Bu savaşta kanlarını dökerek toprağı vatan yapan 2802 şehidimizi rahmet ve minnetle anıyorum. Bu savaş sonucunda 10 Kasım 2020'de imzalanan barış anlaşması ile Karabağ asıl sahiplerine kavuşmuştur. Azerbaycan kendi göbeğini kendisi kesmiştir. Özellikle anlaşmanın 9. maddesinde yer alan Batı Azerbaycan topraklarının Zengezur koridoru üzerinden Nahçıvan'a bağlanma kararı alınmıştır. İnşallah Zengezur koridorunun açılmasıyla Türkiye, Nahçıvan ve Azerbaycan üzerinden Türk dünyasına bağlanacak ve koridor Türk dünyasına açılan kapı olacaktır.
Bu kapı ile birlikte merhum Gaspıralı'nın dediği gibi dilde, fikirde ve işte birlik sağlanacak, bir zamanlar hayal bile etmenin suç sayıldığı Türk dünyası birliğine adım adım yaklaşılacaktır. Saygıdeğer milletvekilleri, sözlerime son verirken Azerbaycan ile Türkiye arasındaki anlaşmaların her iki ülkenin geleceği açısından hayırlara vesile olmasını diliyor. Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederim.